Son olarak da şöyle azıcık tuzu da koyalım. Tamamdır.
Ya Gürol hadi bitmedi mi hala?
Ee, tamam bitiyor bitiyor bekle ya. Birazcık daha mı tuz koysam ya? Aynen aynen. Birazcık daha koyayım. Ne kadar bol olursa o kadar iyi yani. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur. Noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Çorbam bitti. Sucuk var, balık var, havuç, her şey koydum valla. Bol bol koydum, karnın doysun diye Gökçe. Hadi Gökçe artık arkanı dönüp gelip tadabilirsin.
Döneyim arkamı. Aa, tamam bakalım.
Aha gel bakalım.
Ay, ay bu koku da nereden geliyor? Çok kötü kokuyor. Bu sucukla balık ne alaka ya?
E, o kötü kokmuyor ya. E, ya boşver boşver onları.
Neyse neyse.
Sen bir ilk önce tat şunu bakalım, bir en son söyleyeceğim, tamam mı?
Tamamdır.
Tat bakalım be. Hmm. Ne oldu? Ne oldu, kötü mü? Aa Gökçe nereye gidiyorsun? Gökçe nereye gidiyorsun? Gökçe, Gökçe iyi misin? Ne oldu? Ne oldu?
Ya bunun içine ne kattın? Sen beni zehirlemeye mi çalışıyorsun ya? Bu ne kadar çirkin bir çorba.
Hayır ya, kötü mü olmuş? Ya nasıl kötü olmuş ya, o kadar uğraştım.
Bu benim var ya dünyada yediğim en çirkin çorba. Dünyada yediğim en çirkini hem de. Gerçekten de çok kötü.
Ama içine ben bunun e, bolca havuç koydum. Tuz, karabiber, karabiberim, seni gelirim. E, unuttum şarkıyı neyse.
Ee, e, başka ne koydun?
E, sonra ne koydum? E, balık koydum. Bir de sucuk koydum.
Ne?
E, bir de birkaç tane yumurta kırdım içine, vitamin olsun diye.
Ne? Ya sen ne diyorsun? Balıkla sucuk karıştırılır mı? Hadi karıştırdın. Neden yumurta kırıyorsun içine?
Ya vitamin olsun diye, vitamini değil mi yumurta?
Allah senin cezanı versin var ya, yemin ederim fındık beyinlisin.
O ne? Amanim! Amanim amanim amanim. Göğe amca, Göğe amca.
O sesler de ne?
Ha, Tomuş ne oldu?
Bu ne? Çabuk gelin buraya. Burada bir şey var.
Tomuş ne var? Bu ne lan böyle? Bunu kim yaptı buraya?
Aa, bu da ne?
Tomuş bak, böyle şakalar işte gerçek değil ya, komik değil, tamam mı?
Ne? E, korkuyorum ben. Valla korkuyorum bunu ben yapamam. Allah bilemezsin çok korkuyorum.
Ne korkması ya?
Aa, çok korkunç gerçekten.
Gökçe bu mezarda ne böyle?
Gürol, bu mezarlık nasıl yapsın bu çocuk?
Sen mi yaptın ya bak? İkinizden birisi kesin bana şaka yapıyordun bak. Vallahi işte komik değil.
Saçmalama, mezarlık nasıl yapabiliriz? Bahçemizde bir mezarlık var. Ne alaka ya?
Tamam o zaman sen yemin et Gökçe yapmadığına.
Yemin ederim ki ben yapmadım. Allah bilir ki ben yapmadım.
Tamam o zaman Tomuş sen de yemin et.
Yemin ediyorum Allah belamı versin ki bunu ben yapmadım diyorum oğlum, anlamıyor musun ya?
İyi tamam bakalım o zaman. Ee, belki birisi bize şaka yapmıştır. Kesin var, deli doktor bize şaka yaptı Gökçe, biliyor musun? Ne yapalım peki biz bunu böyle ya?
Aa, olabilir. Kesin deli doktorun işidir.
Göğe amca bence burayı kaç bakalım, belki bunun içinde hazine olabilir la.
Naziniz Tomuş saçmalama ya. Birisi işte bize şaka yapıyor.
Ya sen bir kaç bakalım, bir bakalım belki içinde bir şey var.
İyi tamam kazayım bakalım. İyi kazalım bakalım şuraları şöyle kaz kaz, tamamdır. Ee, sonra şöyle şöyle kazalım kazalım. Ee, sonra burayı. Aman Allah'ım bu da ne?
Aa,
Gökçe seni burada. Aa! Aa!
ah, olamaz.
Nereye geldik biz böyle? Aa, canım acıdı vallahi ya.
O ne Göğe amca, ne diyeceğiz?
Ah, nereden düştük biz?
Ha, burası neresi? Burası labirent gibi bir yer.
O ne Göğe amca, biz de bir yere düştük galiba.
He, labirent düştük Tombiş.
Düştük mü sen misin Tombiş?
Senin yüzünden Tombiş. Senin yüzünden Tombiş.
Ya ne yapayım ya ben şaka olsun diye dedim ya size. Buraya geleceğimizi ne demedim. Merak etme Göğe amca. Ben şimdi sizi kurtaracağım. Süper Tombiş iş başında. Şimdi buradan sizi çıkaracağım.
Ya Tombiş nasıl kurtaracaksın acaba?
Hadi bakalım şöyle. İzle beni, zıpla zıpla. Göğe amca popuşuma vur. Çıkar beni buradan.
İyi vurayım bu Tombiş, al. Çıkabiliyor mu? He, çıkabiliyor mu Tombiş?
Çıkamıyorum ben.
Tabii Çıkamayız. Seni gerçek Tombiş ya.
Tombiş çekil şuradan da bari şu sandığı açalım.
Seni sen ne oldu ya? Aa, sandık var harbiden burada. Sandıkta neler var acaba? Açalım bakalım şöyle. Bunlar da ne? Alalım bakalım şunları bir şöyle.
Vay canına.
Arkadaşlar kostümler çıktı ya. Bunlar da neymiş böyle? Aa, şuna bakın, Joker oldum. <laughs> Ben bir Joker'im.
Aa, ben de bahçıvanım.
Ben bir Joker'im. Arkadaşlar göğsü de köylü Gökçe olmuş.
<laughs> Bahçıvan köylü Gökçem'le.
Ya sensin köylü ya. Iıı, sinirlendirme beni.
Havuç içeyim ya, havuç iç, havuç havuç.
<laughs> Köylü Gökçe. <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar.
Ya, of ya.
Silahlarımızı alalım bakalım şöyle. O zaman burada silahlar çıktıysa önümüze korkunç şeyler çıkacak demektir. Ne diyorsun Tombiş?
Evet Gökçe amca kesinlikle. O yüzden emniyete gidelim, buradan mı şuradan mı?
Ha, buradan mı gidelim, sol taraftan mı? Bence bunu çalışkan karar versin. Arkadaşlar yorumları yazın bakalım bir. Sizce buradan mı gidelim yoksa arkadaşlar bu yoldan mı? Yani birinci yoldan mı yoksa ikinci yoldan mı gidelim? Hadi yorumları yazın bakalım arkadaşlar. Bekliyorum, hızlı olun.
Gökçe amca herkes yorumları yazmış. E, birinci yolu seçmemizi istiyorlar.
Birinci yol mu? İyi tamam bakalım. Size güveniyorum arkadaşlar. İnşallah bakın yalan patates bir şey çıkmaz Allah. Hadi gel bakalım Tombiş. Silahımı çekeyim şöyle arkadaşlar. Her an önüme bir şey çıkabilir o yüzden. Şöyle bakalım. Ah, olamaz. Hagi hagi. Ah, hagi hagi.
Olamaz Hagi Vagi.
Hagi hagi. Ah, öldürdüm. Aa, burada bir tane daha sandık var. Bakalım bu neymiş? Oo, şunlara bakın. Fena zırhlar çıktı.
Vay canına.
Allah şunları Gökçe. Şunları çıkaralım arkadaşlar. Artık bu zırhları yiyelim biz en iyisi şöyle.
İnanamıyorum.
Çünkü bu zırhlar büyük ihtimal daha da güçlüdür. Bir de arkadaşlar baksanıza kocaman balta çıktı. Bakın şuna bakın. Kocaman balta var önümde. Oha, kılıca bakın arkadaşlar.
Gökçe amca e, bana kırıcı versin ya lütfen ya, kırıcı ver.
Gürol sen bana bakar mısın?
Oha, sen de indirme zırhları çıkmış sana da. Al tamam Tombiş hadi.
Evet çok güzel.
E, bu senin olsun o zaman, tamam mı?
Hadi bakalım Gökçe amca, iyi manyak, çok teşekkür ederim, seni seviyorum ya.
Ha Tombiş bu da senin olsun.
Aman bir tane.
<laughs> Gel bakalım şimdi buradan şöyle. Buradan da bir yola gidiyoruz arkadaşlar. Burası çıkmaz yol. Oh, burada Tom ve Jerry var. Allah, korkunç Tom ve Jerry. Korkunç Tom ve Jerry.
Olamaz. Al sana korkunç Tom ve Jerry.
Öl bakalım. Öl bakalım. Öldürdük. Burada ne var? Sandık var. Sandığa bakalım. Oha, paralara bakın.
Hepsini ben alıyorum, ben alıyorum ya, ben alıyorum.
Vay canına.
Ya Tom ve Jerry hepsini aldın ya.
Tombiş ya. Of ya.
Ya versene azıcık.
Yo bana ne, verme vermem, o ne benim, benim o ne.
Sadece bir tane var bana.
Allah senin cezanı vermesin. Nasıl olsa arkadaşlar çaktırmayın, ben bayağı bir aldım. Of Tom, hepsini sen almışsın.
Seni duydum, yalancı bir seksen almışsın.
Ya şaka yaptım, tamam, alın bakalım. Hepinize bölüştüreceğim. Al bakalım Gökçe, bu senin.
Aa teşekkür ederim.
Geri kalanlar da benim. Arkadaşlar bir de kıyafet çıktı.
Ya Tombiş alma paramı.
Şöyle kıyafete bakalım bir. Oha, şuna baksanıza arkadaşlar. İş adamı oldum. Businessman. Only business.
Vay canına Gökçe amca var ya, ne kadar da havalı sen.
Hadi bakalım arkadaşlar, ilerlemeye devam edelim. Hayır olamaz. Bu da ne? Messi çıktı.
Messi, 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 Messi geliyor, Messi geliyor.
Arkadaşlar Messi var lan burada. Gel lan bakayım buraya Messi. Gel bakayım buraya.
Al sana Messi.
Messi, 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 Messi.
Al Messi ya. Messi git ya.
Aa, öldürdüm Messi arkadaşlar, tamamdır. O sandık var burada. Bu da ne?
Vay canına.
Arkadaşlar forma çıktı. Bir de burada top var galiba. Bir dakika, top alalım şuradan şöyle. Oo, topa bakın arkadaşlar, futbol topu çıktı buradan. Şu kostümleri gelin bakalım şöyle. Oha, şuna baksanıza, on numara Messi oldum ben. Nasıl Tombiş, iyi mi?
Vay canına.
Gökçe amca top daha güzel mi? Baksana top oynayalım, hadi gel.
Hadi gel bakalım Tombiş, top oynayalım. Geç bakalım oraya, şimdi sana gol atacağım, tamam mı?
Hadi bakalım Gökçe amca, atla bakayım bana.
Hadi bakalım arkadaşlar, geliyor Messi, Messi, Messi geliyor ve gol!
Ya hadi artık buradan çıkmanın bir yolunu bulalım.
Woohoo! Arkadaşlar yorumları yazın bakalım. Siz en çok Messi mi seviyorsunuz, Ronaldo'yu mu? Ben Ronaldo.
Ben Messi, Messi'yi daha çok seviyorum.
Arkadaşlar ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum bence. Bakalım bu sandıkta bir şey yokmuş. O zaman nereye gideceğiz?
Hiçbir şey yok.
Ee, buradan buraya doğru gideceğiz bakalım. Gelin şöyle. Oh Gökçe, burada senin kötü ikizin var.
Ah, kötü ikizim.
Olamaz. Kötü ikizin, kötü ikizin, kötü ikizin.
Gelin buraya, sizi mahvedeceğim, mahvedeceğim sizi.
Hayır. Hayır olamaz. Kötü ikiz, kötü ikiz.
Ya git başımızdan ya, of ya.
Heh, öldürdük bakalım kötü ikizi. Tamamdır.
Göğe amca sandık var, sen de bak bakalım.
Oo, sonunda bakın neler var.
Ah, vay canına.
Hepsini verdim, hepsini verdim.
Tombiş.
Ah arkadaşlar.
Ah, <laughs> Tombiş ya.
Oh tamamdır. Bir tane donut almayı başardım vallahi.
Aa, neyse şu donları da
<laughs>
Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Oo, evet hepsini yiyorum ben iyi.
Ya Tombiş sakin ol bir <laughs> Allah'ım yarabbim.
Oha Tomuş dur, sakin ol, ne yapıyorsun? Sen Tazmanya canavarısın Tomuş, ne yapıyorsun?
Nyam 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 nyam.
Arkadaşlar Tomuş ne kadar aç beyinli ya. Neyse bakalım. Bak Gökçe görüyor musun? Elinde benim donut var. Bunu isteyen var mı?
Evet ben istiyorum, ben ben.
Ben, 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 ben.
Tamamdır o zaman. Bunu size ben e, ne kadara satarım biliyor musunuz? E, elli T L'ye satarım.
Tamam, e ben sana elli T L veriyorum. E, hadi bakalım şöyle gök amca. Bir tane kola vereyim ben sana.
Ya Tombiş ben kola istemiyorum. Ben elli T L'ye bunu satarım. Gökçe elli T L'ye satın almak ister misin donut'u?
Yo istemem. Sen de susayınca eninde sonunda benden su isteyeceksin. O zaman donutunu vermek zorunda kalırsın.
Aa, su var elinde, doğru. Ee, tamam su ver bana, ben de sana donut vereyim. Al donut senin olsun.
Tamam al.
He tamamdır.
Ahu.
Oh güzel bir ticaret yaptık arkadaşlar vallahi. Gelin bakalım şöyle burada neler varmış. Burada bir tane yol var, burası çıkmaz yol. Burası nereye gidiyor? Aa burada yol var. Of ya burası çıkmaz yol.
Ya of Göğe amca ya, gel bir takip beni doğruya götüreceğim. Gel bakalım şöyle. Hadi gidiyoruz bakalım.
Ya Tomuş orası ters yön. <laughs> Nereye gidiyorsun arkadaşlar?
Ya Tombiş ya, Allah'ım yarabbim.
Tombiş bizi ters yöne doğru götürüyor. Manyak Tombiş. Gel bakalım şöyle. Şuradan şöyle gidelim bakalım.
Hadi Gürol bulabiliriz bence.
Şuraya gidelim. Ee, bir şey çıkmadı önümüze. Aa korkunçundan Baldi.
Aa olamaz Baldi.
Korkunçundan Baldi.
Öyle gel bakayım ya buraya hadi.
Ya Baldi git başımızdan, git git.
Sen bana notlarıma sıfır verdin. O yüzden ben seni öldüreceğim. Hadi bakalım.
Ne Tombiş sana sıfır mı verdi?
Evet bana sıfır verdi Göğe amca notlarıma. Matematiğime sıfır verdi.
Tombiş Tombiş bir dakika dursana, sen bana yüz verdi dedin.
Normal Tombiş vermesi.
Seni öldüreceğim ya. Sen niye bize kalkıp yalan atıyorsun?
Aa evet, sen bize matematikten yüz aldım dedin.
Sonra da benden yüz aldığım için yüz lira para aldı.
Yok öyle bir şey var la. Katiyen genelde inanmayınız. Hiçbir şekilde inanmayınız buna. Görüşürüz.
Arkadaşlar yalancı Tombiş.
Tombiş ya of.
Gel buraya.
Al bak sandık var burada.
Oh sandıkta neler var?
Vay canına
Oyuncaklar var.
Ee, bu neymiş benim oldu, bu neymiş, lütfen lütfen lütfen.
Tombiş. Hayır, Zeynep'e de vermeyi unutmayacaksın Tombiş.
Evet Tombiş bak, Zeynep'le ikinizin oyuncağı, tamam mı?
Hayır yok benim bu. Onu o zaman bir tane şu Barbie vereyim. Hadi bakalım şöyle. Bunu vereyim hadi bakalım.
Ya Tombiş orada bir sürü oyuncak vardı.
Ya iyi, ben bunu Zeynep'e götüreyim. <laughs>
Yarısını ver işte Zeynep'e.
Yok bana ne vermeyeceğim.
Aman be, vermezsen verme, nasıl çocuk oldun sen?
Kardeşin o senin. Allah'ım yarabbim.
Hadi gelin bakalım şöyle. Buradan nereye gidiyoruz arkadaşlar? Şöyle. Aa Sonic'in Sonic'in ikizi var. Sonic'in ikizi var. Hayır olamaz.
Sonic olamaz.
Aa, sarı Sonic. Heh, Öldürdük onu da arkadaşlar. Bakalım burada neler varmış. <gasps> Bunlar da ne? Şuna bakın arkadaşlar. Bir sürü spor aletleri çıktı. Gelin gelin bakalım. Şimdi burada spor yapacağız, tamam mı? Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu şunu? Uhu! Burada bir tane bar seti var.
Vay canına.
Sonra burada böyle bir sürü ağırlıklar var.
Şuradan şöyle.
Bakalım başka neler çıkmış. Aa, burada koşu bandı var. Aa, koşu bandını yanlış yere koydum.
Göğe amca ben bunun içine koşsam olur mu? Zayıflar mıyım ya?
Evet Tomuş, koşarsan zayıflarsın. Bu neymiş arkadaşlar? Oo, burada bir sürü enerji çiçeği var.
Vay canına.
Buradan alalım şöyle bakalım, içelim şunları.
Çok güzel.
Şuna baksanıza arkadaşlar. Vallahi çok güçlü oldum ya. Uhu, hızlı hızlı koşabiliyorum artık bu enerji içeceği sayesinde.
Vallahi çok lezzetli.
Uhu. Evet, bayağı bizi etmiş. Tomuş sen ne yapıyorsun?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tomuş ne yapıyorsun?
Ya gitsene başımdan ya, zayıflayacağım ben.
Ya Tombiş sen hamburgerleri, patatesleri ye ye sonra iki koşunca zayıflayacağını zannet.
Ya ya sus be sus. Ben kız tombiş için zayıflayacağım şimdi. Yoruldum. Ama neyse hadi koşmaya devam. Bir, iki, üç.
Ya Tomuş koşmayı falan bıraktı. Buradan bizim çıkmamız lazım artık.
Ha, o ses de neydi ya?
Ne sesi Gökçe, ne oldu?
Neydi o ses? Vay canına, Gürol Tombiş koş!
Bir, bir, iki. Oh yoruldum ben ya, yoruldum.
Heh, ne oldu Gökçe?
Gürol Tombiş koş dedim size, koşun dedim size.
Aa, bu da ne böyle?
Ama ne portal buldum.
Portal, eve dönüş portalımız.
Buradan artık evimize gidebiliriz. Hadi Göğe amca.
Evet arkadaşlar, portal açılmış burada. Neyse hadi o zaman eve gidelim. İlk önce ben gidiyorum, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamamdır.
bir, iki, üç. Hop hop, işte bu.
Ha?
Huhu, tekrardan geldik.
Vay canına, portal nerede?
O mezar kapanmış.
Göğe amca mezar nerede, mezar nerede?
Ama bir dakika, mezarı boş ver Tombiş. Hediyeler yok. Arkadaşlar hediyelerin hepsi gitmiş.
Ya olamaz.
Amanım ya, of ya. Benim hediyelerim de gitmiş, o kadar payımız vardı ya. Payımızın hepsi gitti ya.
Of ya, of.
Evet arkadaşlar ya, bütün hediyeler gitti. Mezar da kapanmış artık şurada. Bir dakika kazıyım şuraları. Yok, kazınmıyor arkadaşlar. Her yer kapanmış Allah mezar. Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim artık. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hediyelerimiz de gitti. Mezar da kapandı arkadaşlar ama neyse ya, olsun. Sonuçta evimize dönebilmeyi başardık artık. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar tıklayın. Bakın solda video var, sağda video var, tıklayın onlara. Hadi bakalım tıklasanız arkadaşlar solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım canım alem, tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.